Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla yapı kapışması yapacağız. Bugün yanımda arkadaşım var. Selamünaleyküm. Bugün arkadaşımla yapı kapışması yapıyoruz. Heyecanlı mısın? Beni duyuyor şu an. Çete yaz, cevap ver. Çete yaz, çete çete. Çete yaz. Niye? Seni yeneceğim için mi? Ha ha ha. Ha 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 ha. Evet, şimdi burada bir tane düzenek var arkadaşlar. Ha, ağlama ağlama ağlama. O burada çalışmıyor maalesef. Lan buraya şey olmuş. Şimdi arkadaşlar bu düzenekle hangi yapıyı yapacağımızı belirliyoruz. Attan in. Attan in. Attan in. Tamam. Yani 5 tane şeyimiz var yani. 5 tane kapışması yapacağız. Çekiyorum. Basıyorum. Basayım mı? Bastım. Ne geldi? Sandalye yapacağız. Sandalye yapacağız. Böyle bloklarla devasa sandalye yapacağız. Buraya niye şey yapayım? Şimdi bekle, şuraya şey yapayım. Şimdi gerekli malzemeleri aldıysan başlıyoruz. Aldın mı? Bura benim tarafım. Aldın mı malzemelerini? Ben de alayım, bekle. Sandalye için şunu al, şunu al, bunu al. Bir de ne gerekli sandalye için? Bu kadar yeter sandalye için ya. Yeterli bence. Şunu mu alsın? Şunu al, şunu al. Bunu al. Tamam. Ben aldım. Aldın mı malzemelerini? Bu arada sandalyen buraya geçmeyecek. Yani buraya geçmesin çünkü görürüz. Ya da geçsin ya, boş ver. Şimdi başlatıyorum. Başladı. Tamam. Şimdi arkadaşlar öyle bir sandalye yapacağım ki ağzımız açık kalacak. Bu kadar yeterli. Burada puanlamayı siz yapacaksınız. Ben değil. Rastgele bir kişi de yapmayacak.
Arkadaşlar ben videonun uzun olmaması için biraz buraları keseceğim. O yüzden yani video uzun olunca YouTube şey yapmıyor. O yüzden mesela şu şeyi yaparken kesmeliyim. Bu fazla oldu. Tamam. Şöyle. Arkadaşlar ben şu zemini yapayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an böyle gidiyorum. Yani. Ay. Şimdi şöyle koydum. Bir dakika yapma, durdurayım. <clears throat> Arkadaşlar şu an sesim kapalı ve Sena'nın base'ini biraz gördüm. Yani oyuncu koltuğu falan yapıyor. O yüzden yani çok güzel bir şey yapmam lazım ya. Neyse açtım sesimi şu an. Tamam. Bura böyle. Bir dakika durdurayım. Şuraya yapayım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an çitlerine geçtim. Ay bu şu olacak. Bunlar bu olacak ya. Kafam karıştı. Senin yüzünden.
<laughs> Bir şey gülesim geldi ya. Şimdi arkadaşlar bu video kesin uzun olacak. O yüzden durdurmak zorundayım. O yüzden biraz durduracağım. Arkadaşlar benim sandalyem bitti. Karizmalı bir sandalye oldu. Tamam. Evet Senacığım, 30 saniye sayıyoruz Sena. Tamam he. O zaman 2 dakika olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 5, 16, 17, 18, 19, 20. Sena sen benimkini geçmişsin. 30, 31. <laughs> Benimkine bakarsan yani her şeyi silerim. 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 60. Ay 60, ay 60 geçtim lan. Hadi bitti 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 bitti. Bitti. Gel. Evet, ilk seninkine bakalım. Evet. O evet, güzel olmuş. Evet arkadaşlar. Buna ne veriyorsunuz? Benim puanım yani 5. Yani güzel olmuş. Güzel olmuş. Ay pardon. 5 olmuş bu ya. Güzel, 5'lik bir puanı var. Ama ben buna oturamam. Önemli değil. Hadi gel benimkine bakalım. Benimkine bak. Çok güzel. Mükemmel. Bak. Böyle oturulabiliyor. Çerezini al, iç, yat, bo, zıbar. Yani böyle bir şey bu. Yani. Evet. Bunu yani izleyenler puanlayacak arkadaşlar. Eğer Sena'nın yaptığı şeyleri beğeniyorsanız yoruma kaç yazın? 15.45 yazın. Yoruma 15.45 yazın. Benimkini beğeniyorsanız 23.13 yazın. Yani şöyle 23.13 yazın. Evet. Şimdi Sena gel buraya. Şimdi ne yapacağız onu? Sen bas. Onda 6 mı veriyorsun? İyi tamam. Yani kimse kazanmadı değil. Şimdi sen çekeceksin bunu. Çek. Ne geldi? Ne geldi söyle. Ev yapacağız. Tamam. Tamam. Onu at şimdi. Arkadaşlar biz bunları süpürelim gelelim. Evet arkadaşlar, yani video yetişmediği için ve kapatmak zorunda olduğumuz için yani videoyu kapatmak zorundayım. Evet. Bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Biraz şey yaptık ama diğer videoda yani yetiştirmeye çalışacağız. Yani iki tane yapıyı. Evet. İşte. Görüşürüz. Goodbye.